Selamun aleyküm.
Ay ay. Selamünaleyküm tekrardan.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Biz de iyiyiz işte. Ziyarete geldik.
Ay selamun aleyküm tekrar. Arkadaşlar nasılsınız? Hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz işte. Fatoş'la akşam dün kaçta geldin sen?
5'e doğru geliyordu işte.
He, buradan çıktık.
5:30 falandı.
Babasının oraya. Annesinin oraya diyeceğim de hep ağız alışkanlığı işte.
Ya ağız alışkanlığı.
He.
Allah rahmet eylesin.
Ha, geç vakite kadar oturduk orada.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Yunus geldi bizi aldı. Biraz o oturdu geldi. Her gün gidiliyor. Boş bırak. Şimdi erken gidilmiyor. Çünkü baba gece çalıştığı için.
Evet.
Uyusun gündüz. Eda zaten orada. Erkek kardeşi de izinde herhalde. Sormadım ama orada. Esra gitti. Sare ile Yusuf'u çok sıcak göndermedim. Yunus da gidecek de şimdi aşağıya filitçi çağırdı. Filitçi derken ha, ilaçlama yaptıracak.
İlaçlama yaptıracak.
Bizim Bodrum bayağı bir kireç de döktüler. Pire oluyormuş. Yaptılar bir kere ama geçmedi. Geçen pazar yaptılar. Şimdi bizim merdivenleri bir görseniz hep kireç. Kireç dökmüşler dün akşam. Aşağıya inemiyoruz Bodrum'a. Çünkü arabayı koyuyoruz, çıkarıyoruz. Çocukların bisikleti var, alamıyoruz. Her tarafımıza pire yapışıyor. Buralarda yok ama aşağıda çok.
Evet.
Akşama da ben bir şeyler gönderirim. Dün götürdük, çayla içtik orada. Ne yapacaksın işte, her şeye alışıyor insanoğlu.
Öyle öyle.
Heh.
Sırası gelen gidecek. Kalanlar da yaşamaya hayatına devam edecek.
Değil mi?
Yapacak bir şey yok.
Senin ablanda da aynısını yaşadık.
E yani yani. Yani.
Bak ne olduk?
İçinde acını yaşayıp geziyorsun işte. Ya, yapacak bir şey yok.
Hı. Kardeş acısı derler ya.
Çok başka.
Heh. Anne acısı da aynı.
Evet.
Evlat acısının hiç adı yok. Gerçekten adı yok.
Evet, evet.
Ya siz de bunu atmak istemem bu konuları konuşup ama biz bir şey yapamıyoruz çünkü konuşmaktan başka. Dün de babasıyla bayağı bir, değil mi?
Çok üzgün ya.
Her seferinde ağlıyor. Bir şey anlatıyor, ağlıyor.
Evet.
Yunus gidecek de şu şeyi, ilaççıyı beklesin.
Hmm.
Evin şeyini istedi ya. Konumunu istedi. Yani yeri bilmiyor adam. Nereden bilsin?
Tabii canım, yani nereden bilecek?
Düşünebiliyor musunuz? Esra'nın babasına dün söylemiştim. Dedim sizin de, çünkü onların çok şeyleri var, kedileri var aşırı derecede bakıyorlar. Pire olmadı mı dedim. Sıkmış o. Oluyormuş. Ama gitmiş. Dedim yani nasıl giderebiliriz? Ben dedi şimdi arayacağım dedi. Bir arkadaşı varmış. Yunus'a dedi yönlendiririm. Artık ne kadarsa. Geldim. Geldim Yunus.
İşte yani. İlaççıyı bekliyor işte. Geldiği zaman ilacı yapacak, gidecek. Bakalım kaç para yapacak, ne yapacak. Eh, yapacak bir şey yok. İnsanoğlunun elinden hiçbir şey gelmiyor.
Yok be.
Yani zor.
Direkt bizim Bodrum'u şey yapar annem. Bacaklarımıza nasıl geliyor ilaç. Şey, ilaç diyorum ya. Pireler.
Bir de
Ya insan diyorum ya. Unutmuyorsun da artık normal hayata dönüyorsun.
evet.
Hiçbir şey unutulmaz. Yaşadığımız hiçbir şey unutulmuyor. Allah razı olsun tekrardan yazandan, başsağlığı dileyenden binlerce kere. Allah kimseye acı göstermesin, vakitsiz. Yani tabii ki yaşayacağız. Bu çünkü normal şeyler. Bizde bir laf var ya.
İşte böyle.
Hani diyorum ya. Her evden gelin çıkmaz derlerdi bize büyüklerimiz eskiden. Ama her evden cenaze çıkar. Ona göre birbirinize saygı gösterin. Eşler, dostlar, komşular.
Saygı çok önemli.
Gidin derdi.
Evet.
Yani küs de olsan git cenazeye, bir başsağlığı, seni kimse kovmaz derlerdi. Çünkü derlerdi sen mesela evlenmezsin, gelin olmazsın. Ama öleceksin bir gün, o evden cenaze çıkacak anlamında.
Yani. Kesinlikle, kesinlikle. Yani.
Ne bileyim ben. Hiç içim benim de çoğu şeyden soğudu biliyor musunuz? Niyetlendim biliyorsunuz.
Bu dünyada götüreceğin ne var? Bir iyilik, bir kötülük. Başka hiçbir şey götüremeyeceksin buradan.
Yani dün Esra ile saymaya başladı babası 40'ını.
Ya.
Oldu 10 gün. Kaldı 30 gün.
Değil mi? Bak günler ne kadar çabuk geçiyor.
Ne? 30 gün sonra 40'ı okunacak. Sare'nin okulu açılıyor. Ne dedik? He, ben 20'sinde Samsun'a niyetliydim ama gitmeyeceğim.
Herkes yanında.
Çünkü Esra'yı da tek bırakamam. Destek olmak zorundayım. İşte hiçbir şeyin hesabını yapmayacaksın. Hiçbir şeyin. O Mevlam diyor ki sen istediğin kadar hesap yap, ben güzel hesaplar yaparım.
Evet.
Öyle bir niyetim vardı, iptal ettim. Bu sene 40'ı çıksın, 52'si çıksın. Ondan sonra bakarız, Allah büyük. Yani hesap yapmayacağım hiçbir şey için. Çünkü benim bunların başında durmam lazım. Esra'ya iki kere annelik yapmam lazım. Yani ayakta anladınız siz. Tabii ki annesinin yerini tutamam. Ama destek olmak zorundayım. Çünkü şimdi herkes şimdi gidiyorlar, geliyorlar.
Evet.
Ama ondan sonra herkes evine döndüğü zaman bir boşluk hissedecek. Allah razı olsun, siz de bilgi verin demişsiniz. Yine şeyde yapılacak, dün de konuştuk babasıyla. Komşuları gelsin dedi. Çünkü komşuları çok seviyor. Hani cami mi dedim, ev mi? Evin bahçesi çok büyük zaten. Ön tarafına doğru. Masalar geliyor, sandalye. Yine dedi burada olsun. Komşular bulunsun.
Evet. Evleri güzel canım.
Güzel güzel. Allah güle güle oturttursun. Ne yapacak? Belki yarın öbür gün oğlu evlenir, eve alır.
Yani
Yani birlikte otururlar. İşte nasibin ne olacağını bilemezsin.
bilemez.
Her şey kısmet. Şu anda çalıştığı için fazla dokunmaz ama bahsedildiği zaman dün kaç kere ağladı. O yenge geldi ya.
Evet ya. Evet. Kolay değil. Kimse için kolay değil. Yani evin direği gitti. Bir evde direkt gitti mi her şey gidiyor zaten.
Sana ne vereyim bebe? Ne vereyim sana çiçek?
Soğuk bir şeyler getir ya. Su olabilir.
Soğuk bir şey. Ayran, su.
Su olabilir su.
Ayranım var. Suyum var.
Su olabilir su.
He. Nescafe'm bilmiyorum var mı yok mu?
Yok, Nescafe içmem bu sıcakta.
Hı. Kahvaltıyı da geç yaptık.
Evet.
Pirinççi acaba yukarıda. Yunus.
Efendim?
Adam yukarıya gelip de aşağıyı bulamayabilir değil mi?
Yok yok, yazar buradan.
He tamam anneciğim. O da hallolsun, sen de gidersin.
Daha görmedi adam konumu.
Gider kaynatısıyla bugün biraz dertleşirler. Ben de Yusuf kalkınca çok sıcak. Belki gitmem bugün, yarın giderim. Ben de Esra'yı tek bırakmıyorum çok. Ama biraz da tek bırakmaya çalışıyorum. Hani böyle bir ay Allah'ım binlerce kere şükürler olsun. Ne güzel o çocuklar var ya bir arada, kuzenler. Hüma olsun, öbürü olsun, Mehmet olsun, hepsi bir kaynaştılar. Ya öz ve öz teyze çocukları bunlar. Teyzesi nasıl? Yusuf'u gördün mü?
Hmm.
Ben gezdiririm diyor kapıda.
Herhalde ki yani.
Yani.
Allah diyorum, hiçbir şey demiyorum.
Kardeş kardeşi uçuruma kadar getirmiş itmek için. Tam iteceği sırada geri çekmiş.
Ya kardeş.
Kardeş ne olursa olsun.
Herkes için geçerli değil bu kardeşlik. Bir de onu tabii nasıl anne baba herkes için aynı değil.
Şimdiki insanlarda mal şeyi var.
Hırsı var.
Kardeşlik bozulma sebebi budur yani.
Hırs var.
Hırs var. Yoksa kardeş yine kardeş yine kardeş. Neyi değişiyor yani? Allah yaratmış yani ikinizi kardeş yaratmış. Ne yapacak?
Ay ben şöyle diyorum, Allah herkese zenginlik versin böyle bol bol.
Gönül zenginliği versin Allah'ım herkese.
O önce onu versin. İnsanlar birbirleriyle uğraşamasınlar.
Merhamet versin.
Hani zengin olsunlar.
Vicdan versin.
Zenginlik zannediyorlar şey. Bütün çareyi, dertleri bitiriyor. Bitirmiyor.
O parayı sana bolca verir, başka dert verir.
Bitirmiyor. He? Onu demek istiyorum ben de.
Yani sağlığını elinden alır.
Bitirmiyor. Ne dedi? Ve şey, Sabancı
Dünya kadar malım var ama oğlumun hastalığına çare bulamıyorum.
bir ayakkabı dedi giydiremedim ömür billahi. Yani bunlar bize aslında örnekler. Herkes de bilir bunu.
Yani.
Yani arabalarım var dedi, tanklarım var, şu var, bu var ama bir ayakkabı giydiremiyorum işte dedi. Benim de derdim bu dedi.
Yani. Evet.
Çoğu insan içinde. Hiçbir şeye temah etmemek lazım.
Dertsiz.
Ben sana getireyim. Su mu getireyim, ayran mı getireyim? İkisini de getireyim.
Su getir su.
İkisini de getireyim.
Su getir su.
Sıcakta terledin.
Koştur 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 koştur. Ne yapsın kadın işte. Oraya koşturuyor, buraya koşturuyor. Yapacak bir şey yok. Kimse hayat mücadelesini elinden bırakmasın. Beni soracak olursanız ben de çalışıyorum işte. Ne yapayım? Ziyarete geldim. Başsağlığına geldim. Bir geldik bir daha geldik işte. Ne yapalım? Yalnız bırakmayalım arkadaşlarımızı, dostlarımızı. Of Allah'ım of. Ne kadar zor bir annesiz olmak, bir babasız olmak, kardeşsiz kalmak çok zor. Ama maalesef ki hayat mücadelesi devam etmek zorunda. Dilim tutuluyor, konuşamıyorum artık sizin karşınızda. Niye konuşamıyorum bilmiyorum yani. Sevim de tam suyla şeyi getirecek zamanı buldu yani. Niye kalkıp gidiyorsun ki yanımdan?
İnsan söyleyecek sözü kalmıyor böyle durumlarda. Hiç bir şey konuşasın gelmiyor. Böyle de yalnız tek başıma konuşuyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Hı?
Kötü hissediyorum böyle de kendimi.
Niye?
Kameranın karşısında tek başıma konuşuyorum konuşuyorum.
Tek başına değilsin, orada dinliyorlar seni bir tane.
Vallahi dinliyorlar mı?
Tabii Allah razı olsun hepsinden kız. Ne kadar çok baş sağlığı var. Ay inanılmaz.
Ben de bugün eve geçeceğim ama hava çok sıcak. Ne yapacağım bilmiyorum. Ha, nasıl geldiysen öyle gidersin. Şapkanı takarsın kafana yallah. O kadar basit. Gene nereye gittin?
Geldim geldim. Şey, ben de sıcak su limon sıktım azıcık, sabahki çaydan damlattım.
Hmm,
Hem boğazlarıma iyi geliyor ya.
evet.
Öksürüğümü kesti. 3 gün ben ne biçim oldum biliyor musun? Orada üzüldüm ya, mideye vurdu.
Değil mi?
İyi. Allah. Allah herkese güzellik versin. Allah'ım acı göstermesin, evlat acısı, anne acısı. Ama yaşayacağız işte, göstermesin desek de. Vademiz, yani vademiz doldu mu?
Doğanın kanunu bu. Yalnız geldim, yalnız yaşarım, yalnız giderim.
Canlarım, ben fazla da çok da sizi üzmek istemiyorum. Yani bu konulara tabii ki fazla girmeyeyim diyorum ama yaşadığımız bu. O yüzden konuşuyorum.
Evet.
Hani insan düğün olsa düğününü anlatır.
İnsanoğlu ne kadar garip değil mi? Her şeye alışıyor.
Evet. Ölümü ağaçlara, dağlara vermiş, dayanmamış. İnsanoğluna verince burada yemişler, burada ağlamışlar, orada oynamışlar.
Evet.
İnsan demiş kaldırıyor.
Evet.
Düşün ya, ağaçlar, kayalar dayanmamış. İnsanoğlu bu kadar.
Gamsız mı oluyor?
Yok, Allah'ın yarattığı bir şey.
Ne oluyor?
Bir şey diyemiyorum, bilemiyorum ne oluyor. <coughs> Demin abimle konuştuk da. Abi dedim ya, ne zamandır ben Kırklar Sultan'a aslında Esra ile çok isterdim de. Şimdi havalar da çok sıcak gidince gitmek istiyorum. Ben böyle yerlere gittim mi rahatlıyorum. Birlikte gidelim yarın dedim. Tamam dedi kardeşim, gidelim. Eyüp Sultan'da da bir yer var. O da derdini anlatıyorsun. Çok güzel bir Allah dostları. Ya ben mutlu oluyorum oralara gittim mi. Seninle gitmek çok isterim oraya.
Hmm.
Yani sen de bir rahatlarsın diye. Stresini atarsın. İnsanlar stresli. Her konuda.
Mesela mal sahibin cevap verdi mi sana, vermedi bugün.
Vermedi.
Evet. Çünkü Fatoş bugün zam günü onu.
Evet.
Mal sahibi aramadı. Fatoş yazdı. İnşallah.
Arayacak ayın 15'inde mutlaka arayacak yani.
Ha, belki müsait değildi, belki evde değil, görmüyor.
Olabilir. Tatilde olabilir. Fındık toplamaya gitmiş olabilir. O da Sinop'ta. Gerçi Sinop'ta fındık var mı? Yok.
Bilmiyorum ki, ben fazla bilmem. Orada ceviz var. Bildiğim bak. Fazla bilmem çünkü. Bir de kestane olur bol.
Hmm.
Benim bildiğim kadarıyla. Yengem getirirdi, ceviz getirirdi. Kestane getirirdi bol.
Hmm. Pirinç olur orada.
Onu bak bilmiyorum.
Pirinç var. Sinop pirinci.
Onu bilmiyorum. Gitmedik ki bir yere. Hep hayalimizde gittik.
Bizim bir şey gezdiğimiz mi var? Biz sadece hayal ediyoruz, kuruyoruz, söylüyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Bak bir yere gidecektik hatta.
Yapamıyoruz. Niyetlendik olmadı.
Olmasın o. Bunda da bir hayır var.
Nasip kısmet bunda da vardır be.
Bunda da bir hayır.
Yani.
Bunda da bir hayır var. Biz çünkü çok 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 böyle gidelim gidelim diye bir şeyi tutturmuyoruz. Allah izin verirse diyoruz. Nasip olursa.
Aynen.
Her şey nasip.
Kısmet de varsa olur diyoruz.
He. O yüzden ben çok dillendirmedim Emine'ye gideceğimi. 20'sinde dedim çıkarım Allah'ın izniyle. E baktım benim gitmem yakışık alır mı?
Olmaz tabii ki yani.
He. Kendi kendime Yunus dedim, ben vazgeçtim, gitmiyorum.
Evet.
Şöyle baktım, mantıklı anne dedi.
Yani.
Çünkü o kızın kafası karışık. Eve çekilince şimdik ister istemez kıyıda köşede ağlar. Bana belli etmez.
Evet. Evet.
Ben başlarında durayım en iyisi. Şöyle kırkı bir çıksın. Zaten 30 gün sonra da okul açılıyor. Bir okul telaşı.
O yara hiç kapanmaz da işte telaşeyle telaşeyle ufak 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 ufak
Hayatta kapanmaz. Ha. Azıcık kabuk bağlar, anladın mı? Yaralar kabuk bağlar.
kanatmadığı sürece de bir şey olmaz.
Çok kaşımayacaksın yaraları. Hepimiz için geçerli.
Evet.
Bazı gece kendim bile işte kız kardeşimle oynaştıklarımız, erkek kardeşimin konuştukları gelir aklıma. Rahmetli oldu ikisi de. Ağlarım, biri girse odaya niye ağlıyorsun dese açıklama yapamam.
Değil mi?
Çok zor. O yarayı ben arada bir gece kaşıyorum. Allah'tan her zaman kaşınmıyorum.
Çok fazla kanatma.
E bunda da aynı olacak.
Yani.
Ay yedisinde ne ağlattı bizi şey hoca. Ay ne ilahiler, ne ilahiler.
Güzel oku dedi.
Allah kabul etsin.
Amin, amin. Allah herkese hani denmez ama diyorum ben.
Nasip etsin.
Böyle cemaat nasip etsin. Cemaati çok kalabalıktı. Hatta dünkü attığım videoya baktım. Allah cümlenizden razı olsun canlar. Gerçekten. Ölüm var mı? Bitti. Ne kırmaya gelir hayat, ne üzmeye. Bunu da üzenler, kıranlar düşünsün. Biz Allah'ın kuluyuz. Bizim sahibimiz Allah, vekilimiz Allah. Onlar Allah'la hesaplaşsınlar. Benim kimseyle hesabım yok. Allah'a havale ettim. Her zaman da söylüyorum. Güzel Mevlam gösterir her şeyi. İyisiyle, kötüsüyle, yanlışıyla. Yaşarsın da bilmezsin bazı şeyleri, biliyor musun Fatoş?
Evet.
Hani bazı acılar yaşarsın, sıkıntılar ama demezsin ben bunu yaptım da bunları görüyorum, bu göremezmişsin. Sen de göremezsin. Her şeyin hayırlısı. Böyle rahat edemedin sen. Şöyle dök bir tane.
Niye döktüm ki şimdi ayranımı?
Getireyim mi bir tane daha?
Yok canım ya, yeter.
Rahat iç diye.
Şişireceğim beni.
Bir şey olmaz. Yemeğimiz hazır. Yaptım, yemeklerimi de yaptım, koydum. Dedim kim acıkırsa söylesin. Evde yemeksiz olmaz. Yunus çünkü gider gelir atıştırır.
Hmm.
Gördün çocukları nasıl atıştırdı Yusuf'la.
Evet.
Yusuf kalkınca ne yapacağım onu düşünüyorum.
Ne yer? Vardır bir şeyler.
O çok değişik değişik şey.
Gelen giden yok ya.
Efendim?
İlaçlamacı falan gelmedi.
Gelmedi mi?
Hiç bakmadı da.
Bakmadı mı daha?
Bugün mü gelecek acaba?
Hı.
He?
Bugün gelecekti. Hani sen evdeyken
Dedim belki öyle de olur.
kayınbaban söyledi gelsin dedi.
Hı. Olur olur. Bakalım bakalım şimdi. Daha gelen giden yok.
Bir motor geçiyor ama motorla mı gelir, arabayla mı gelir bilemem. Yukarıdan bir sesler geliyor ama bu kılınç çiçeği de Menzure'nin.
Ha.
Tabii o dikti. Onu dörde böleceğim. Sonbaharda mı böleceğim?
Evet.
4 tane öyle şey alacağım.
Saksı.
Olmazsa birini Eda'ya veririm, dikerim kızı.
Hmm.
Üçü de kalsın.
Boyu bir metreye yaklaşınca ev alıyormuş. Ama öyle diken kişi dua edip şey yapıyormuş. Öyle diyorlar.
Menzure dikmiş onu.
Ha. Evini aldı tapunu.
Ya ya.
Yani.
Bu bir de çiçek açtı, bir de ağladı biliyor musun? Gözyaşı döktü.
Hmm.
Demişlerdi, ben hani görmeden insan tam kanaat getiremiyor ya bazı şeylere.
Evet.
Abi baktım çiçek açtı. Esra dedi bak anne damlalara. Gözyaşıymış.
Hmm.
Ben şeyde de aynısını gördüm. Eyüp Sultan Camisi'nin böyle yan tarafında büyük, tarif edemem, gidip gösteririm de. Dediler o da ağlıyor belirli bir mevsimde. O mevsimde götürdüler beni. Gerçekten de bir de kan. Bildiğin kan. Ağlıyor. Damla damla.
Hmm.
Gözyaşı kan. Bir şey ağacı dediler, anlattılar ama kafamda kalmıyor ki. Yarın öğlen biz çıkarız. Kırklar Sultan'a gideriz. Belki Akbaba Sultan'a da gideriz. Oradan da orası yakın. Böyle sıralama.
Hmm.
Allah izin verirse bak yine. Yarın gideriz oraya buraya demiyorum. Her şey nasip.
Nasibinde varsa gidersin.
Nasipte ne varsa gidersin.
Biraz da nasibin yanı sıra istek önemli galiba.
Zaten o istek belirli şey gidiyor. Ondan sonra yavaş yavaş yerine geliyor insanoğlunda.
Evet.
Diyoruz ya insanoğlu arsız.
Evet.
Yani bunu demeye çalışıyorum. Annemiz öldü, babamız öldü, kardeşimiz öldü. 3 tane kardeşim öldü. Ya o akrabaları saysan kimse kalmadı. Baktığın zaman en yakın akrabaları. Hepsini nurlar içine yaz. O yüzden teselli diyorum. Onlar gelmeyecekler, biz gideceğiz. Böyle dediğim zaman da seviniyorum. Diyorum nasıl olsa ben gideceğim. Çok ağlamayayım, üzmeyeyim onları. Bu da bir teselli.
Tabii canım yani.
Gerçek ama teselli derken bu da bir gerçek. Sevdiğini toprağa koyuyorsun ama sen de onun yanına gideceksin. Allah görüşür müsün, görüşemez misin bilemeyiz. Allah bilir. Hani bazı böyle hürefa konuşuyorlar, yok görür, yok bekler. Onu Allah bilir. Kur'an'da ne yazıyorsa o.
Cuma akşamı geliyormuş evine ziyarete diyorlar. Yengem gördü biliyor musun? Amcamı.
Hmm.
Evini yaptı Almanya'dan. Almanya'da yengemle amcam Almanya'da yaşıyordu. Emekli oldu amcam. Evini de yaptı üç katlı ama Almanya'daki bir şeye çizdirmiş ama ev nasıl biliyor musunuz? Kocaman. Bir o salon, iki takım koyarsın koltuk takımı. O kadar büyük evi. Üç katlı çok güzel sıfırı. Almanya'dan da eşyayı getirtti. Yani Almanya'dan eşya indi. Kayınçosu indirtti. Amcam gidiyor. Yengeme diyor biletleri almaya gidiyorum. Uçak biletlerini. Akşama bineceğiz. Her şey hazır.
Hmm.
Yengem de mutfağın camı caddeye doğruymuş. Yola doğru. Cadde mi yol mu artık orada bilmiyorum. Amcam almış deri montu üstünde. Bizimkiler biraz şey giyinirlerdi. Böyle asoretik. <clears throat> Yaka cebine koymuş iki tane bilet. Gelirken diyor bakıyorum geliyor diyor. Düştü yığıldı orada diyor. Fırladım ambulansı aradım orada eksi olmuş amcam. Evine oturmak nasip olmadı. Yıllarca Almanya'da emek verdi.
Ya.
Türkiye'ye gideyim yengem de haca giderim dedi. Almanya'dan giderim dedi. Ben bir daha dönerim dedi. Daha kolaymış Almanya'dan gitmek.
Hmm.
Yani bir Türkiye'yi ziyaret edeyim. Haca gideriz bir de Almanya'ya geliriz. Oradan daha çabuk gidiliyormuş. Ziyaretler. Anam Yunus Temmuz 25. Yunus'un doğumu. Amcam da o gün ölüyor mu? Haber geldi bana direkt ama ben nasıl oldum, nasıl oldum? Bir amcamız vardı zaten. Sütüm kesildi, perişanım Yunus'ta. Gittik geldi cenaze öyle ilaçlamışlar. Üstündeki deri montla göndermişler.
Hmm.
Öyle. Hasköy mezarlığına, Kalaycı Bahçe'deki orada yengemle amcam.
Nurlar içinde yatsınlar.
Heh, o evde yengem ne yaptı biliyor musun? Hiç bizi ayırmadı. Hep yedirdi, içirdi camilere halılar, Kur'anlar okuyan kızlara çok yardım yaptı. Amcamı kaybettikten sonra. Hani demek istediğim mal, mülk.
Hepsi boş.
Yengem de öldü. Almanya'da amcamın kızıyla oğlu var. Onlar bir daha gelmediler zaten. Zaten oranın vatandaşı, hem buranın hem oranın ama evi sattılar, bitti. Bir daha da gelinip gidilmedi. Sorsanız numaralarını bile bilmiyorum. Öz amcam, bunun oğlu amcamın kızı. Diyorum ya, bağlantılar kopuyor artık. Amcam olsaydı böyle olmazdı.
Evet.
Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlerimize.
Amin.
Allah'ım mekanları cennet olsun. Hepinizden de Allah razı olsun. Haklarınızı da helal edin. Şimdi daha iyi anlıyorum. Daha daha o gün de dedim zaten kahvaltıdan sonra hakkını helal et diye. Herkes birbirine hakkını helal etsin. Yarın bir daha görüşür müyüz, görüşmez miyiz bilemeyiz. Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun destekleriniz için de.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah.